Evet, bugün yeni çıkan, daha doğrusu benim yeni karşılaştığım iki tane humus deneyeceğiz. Bir tanesi köz biberliymiş, bir tanesi de fesleğenliymiş. Şurada hemen vegan logolarını göstereyim. Bunun da neresinde? Bunun vegan logosu yok. Sadece şurasında yazıyor. Bir de burasında yazıyor. Acaba tekine mi koymuşlar? Anlamadım. Neyse. Olmayan çoluk çocuğumun rızkı yine gitti zaten. Tanesi 9.90. Pahalı değil mi ya? Bana pahalı geldi şahsen bir humusa 9.90 vermek. Bu kadar humusa 9.90 vermek. Bana çok geldi açıkçası. Bilmiyorum sizin de görüşleriniz nedir? Ben bunu Migros'tan aldım. Yeni gördüm işte. Dün gördüm. Dün akşam gördüm. Şu an fark ettim. Üstünde dardanel yazıyor. Aa. Bu Dardanel'in serileri var ya. Herhalde onlardan çıkartmışlar. Gene ama farklı bir isimle Baricci diye. Ayrıca bir markası mı var acaba? Baricci diye. Baricci. Baricci de olabilir. Baricci daha uygun İtalyan ağzıyla. Akdeniz lezzeti diyor. Hemen deneyelim. İlk önce hangisini denesek? Köz biberliği denemek istiyorum. Şöyle yakından göstereyim. Şurada köz biberler olduğunu düşündüğüm bir alan var. <laughs> Arkada da humus var. Hemen içeriğini de göstereyim. Nohut, köz biber, zeytinyağı, tahin, ayçiçek yağı, limon suyu, tuz, sarımsak, baharat, acı biber. Öncesinde de söylemek istedim. Şöyle şu şekilde de bakabilirsiniz. Hemen açıyorum ben acılıyı. Yanında da salatalık doğradım. Humus da güzel gidiyor sebze. İsterseniz salatalık, isterseniz işte havuç veya karnabahar falan haşlayabilirsiniz. Brokoli fırında pişirebilirsiniz. Güzel oluyor. Tabi açma yeri koymamışlar. Zaten ben bunu açamıyorum hiç. Plastiğin içinde 9.90 bana şahsen fazla geldi de. Anam. Şimdi ilk önce bir kaşıkla tadına bakayım. Köz biberli yerinden alayım. Şöyle şu şekil size de göstereyim. Biber baskın. Humusun içinde de baharat çok fazla. Acı biber baharatı çok fazla. Değişik. Şimdi bir de salatalıkla tadına bakayım. Salatalıkla uyum sağlıyor. Salatalık sulu sulu ya. Bir de bu acılı birbirlerini dengeliyorlar. Güzel oluyor. Bu arada arka planda da bir koruyucu gibi bir maddenin tadını alıyorsunuz. Bu eskiden benim şeylerde oluyordu.
Böyle top kek tarzı keklerin böyle bir tadı olur ya. Böyle o koruyucuyu, kimyasalı hissedersiniz. Öyle bir lezzet var sanki ya bunda. Veya ben mi öyle algıladım bilmiyorum. Arka fondan sanki meyveli keklerdeki, nasıl diyeyim, koruyucu mu artık neydi bilmiyorum. O içindeki tada benzer bir tat geliyor. <laughs> Meyveli kek gibi arka fondaki tadı. Ne koruyucusu acaba? Dur bakayım. Koruyucu da koymamışlar ama bilmiyorum ya. Tadınca anlayacaksınız beni. Acaba sirkeden, zeytinyağından falan mı? Veya plastiğin içinde olduğu için mi acaba öyle bir tat geliyor? Tuhaf. Neyse, bir de şimdi fesleğenliğe geçelim hemen. Şöyle önden göstereyim. Ortada fesleğen var. Fesleğenli çok nadir şey yiyorum. Denk gelmiyorum fesleğene. Hemen şöyle göstereyim. Aslında bakarsınız. Nohut, zeytinyağı, tahin, ayçiçek yağı, limon suyu, pesto, zeytinyağı, taze fesleğen, su, tuz, sarımsak, sirke, baharat. Açamadı. Şöyle. Hemen, ay. <coughs> Fesleğenliği daha çok merak ediyorum. Hemen tadına bakayım. Şöyle şu şekilde size de göstereyim. Bu daha iyi gibi sanki ya. Fesleğeni özlemişim. Makarna sosu gibi diyeceğim de zaten pestolu makarna sosları var ya. Güzelmiş bu. Bu daha iyi. <laughs> Hemen bir de salatalıkla deniyorum. Bu güzel ama kötünün iyisi. Yani ikisine de şu an puan verecek olursam. Bu arada tamam aynı humus ama pesto daha çok yakışmış. Ya pesto dediğim şey böyle fesleğen ya. Buram buram fesleğen. Hatta ben fesleğenle bir tane makarna tarifi paylaşmıştım. Şuradan çıkartırım. Direkt hatta satın almıştım. Şey böyle kavanozlu, küçük kavanozda organikli pestolu. O ağırdı.
Onu bayağı sulandırmak falan gerekiyordu herhalde. Neyse, onu böyle hatırladım. Gerçekten fesleğen koymuşlar. Onu hissediyorsunuz. Garanti verebilirim. Ama şöyle bir şey var. Ben bunlardan niye alayım? Evde yaparım derseniz kesinlikle evde yapın. Evdeki çok çok daha lezzetli oluyor. Evle karşılaştırırsak, ev humusuyla karşılaştırırsak kesinlikle bunlar kaybeder. Evde yapacağım humusu derseniz de şuradan yine tarifini çıkartırım humusun. Bence olmamış ya. Yani buna belki 10 üzerinden 7 veririm. Bu alınabilir bazen bir ihtimal. Ama bu 10 üzerinden 5. Ne alınır ne alınmaz puanları. Bence kendiniz evde yapın. Neyse, <laughs> yarın başka bir videoda görüşürüz. Bay bay. Sizin de aklınızda bulunmuş olsun bunlar. Fiyatlarına değer mi? Bence değmez. Ama yine de belki şuna bakabilirsiniz tadına. Eğer fesleğeni seviyorsanız o da. Fesleğeni sevmiyorsanız hiç karışmayın bile. <laughs> Neyse, böyle kısa bir video oldu. <coughs> Ay ölüyordum. Yarın başka bir videoda görüşürüz. Bay bay. Ben de bahaneyle kahvaltı edeyim. <laughs>